Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yalova'dayım, sera geziyorum. Bakın bu çok güzel hoya bitkisi yetmiş beş T L, çok da güzel. Bu arada yanımda sevgili Tülay da var, Ayşe de var, kardeşim. Bakın o da burada. <laughs> Biz yine ortak bir çekim yapacağız ama böyle bir gezmeye çıkmıştık. Bunları da size görüntüleyelim istedik. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Nilüfer Durak Astropikal Bahçem isimli kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gördüğünüz üzere iyileştim artık. Dün bitti karantina ve ben de dışarıya çıkıp biraz hava aldım. Çünkü biliyorsunuz uzun bir yolculuk sonrası Türkiye'ye geldim. Ve tabii hastalığa yakalandık. Nasip böyleymiş. E, hastalık sürecim bitti ve hmm, inanın daha ailemi de görmedim. Yani annemi, kardeşlerimi. İnşallah onları da yarın göreceğim. E, ama dün de çıkıp dışarıya biraz hava aldım. Gördüğünüz üzere yeni bebeklerim var. Bir de bu güzeli aldım. Bunu da size anlatacağım. E, Caladium Bicolor bu. Ee, birazdan sizinle birlikte hem bakımını yapacağız hem dikimini yapacağız ama onun öncesinde de e, anlatmak istediklerim var. Ee, mesela ben dün arkadaşlar Yalova'ya gittim. Hep size Belçika'daki e, videolarımda bahsediyorum ya, ben genelde Yalova'ya gidiyorum ve Yalova'dan alışveriş yaptığımı söylüyorum. Bir de belli başlı e, sukulent yetiştiren kişilerden satın alım yapıyorum kendim için.
Ve arkadaşlar bu güzel sukulentleri çok da uygun fiyata aldım. Bu videodan sonra bu sukulentlerimin dikimini ve bakımını yapacağım. Ee, yani bu videodan sonraki videomuz yine bu güzel sukulentlerimize ait olacak. Burada çok güzel türler var. Belki bazılarınız ilk defa görüyor olabilir. Ben mesela şu kahverengi olanı ilk defa görüyorum. Ya da bilmiyorum, güneşten rengi değişti. Ama e, bu arkadaşlar e, bence yeni bir tür ve çok da güzel. E, sadece bir serada buldum bunları. E, yani şu grubu olduğu gibi sadece bir seradan aldım. Şunu, şu grubu bir seradan aldım. E, şunları da farklı bir seradan aldım diyebilirim size. Ama fiyatları çok uygun. Ayrıca da size bunların videosunu çekeceğim. Bunların dikimini yapacağım dediğim gibi. Ama öncelikle şu güzele gelelim. Arkadaşlar bu Caladium'da Belçika'da çok var. Her türlü rengi var. Yaprak deseni farklı olanları var. Hani oradayken almadım. Çünkü oradayken hani bu Caladium genelde ilkbahar ve yaz çiçeği olduğu için ve Belçika'da da hani susuz kalabileceği için orada satın almamıştım ama burada aldım. Benim çünkü Yalova'da devamlı gittiğim bir toptancı var. Oraya da gelmişti. Denk düştü. Aldım ben de bu Caladium Bicolor'ı. Şimdi sizinle birlikte bunun dikimini yapacağım dediğim gibi. Instagram'dan bu çiçeğimi gören değerli arkadaşlar bana çok da soru sordular. Kaç liraya aldığımı sordular. Şimdi size onu da söyleyeyim. Arkadaşlar toptancı olduğu için ben bunu yetmiş beş T L'ye aldım. Ee, ama normal çiçeklerde fiyatı daha pahalı. Ee, ben mesela bunun farklı bir desenlisini iki sene önce sorduğumda üç yüz elli T L demişlerdi bana İstanbul'da bir serada ve almamıştım. Çünkü zaten e, o zaman Belçika'ya geleceğim için Belçika'ya geliş işlemleriyle ilgileniyordum. Öyle bir gezmek amaçlı uğramıştım seraya, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz üzere artık sağlıklıyım. Yine full enerji e, videoları çekmeye devam edeceğiz. Ben size yine e, güzel güzel videolar çekeceğim. Kusura bakmayın, birkaç videoda öyle enerjim düşüktü ama hani kanalımın da aktif olması gerekiyor ve e, videoları da e, paylaştım sizinle. E, günlük hayat bu. Yani hastayız diye de her şeyden de elimizde eteğimizi çekmemiz gerekmiyor. Ee, tamam hastayız ama e, bununla birlikte günlük hayatta devam ediyor. Çünkü benimkisi daha çok grip tarzıydı. Yani öyle hani ağır bir şekilde geçirmedim. Sadece ateşim oldu üç gün kadar. Yani otuz dokuz kırk, kırka yaklaştı. Yani kırk olmadı ama otuz dokuzu geçti arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ee, bununla birlikte artık sağlıklıyım, iyiyim ve videoları çekiyoruz.
Bu arada geçmiş olsun dileklerini ileten herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yani bazı yorumlara da geç döndüm, kusura bakmayın. Çünkü Instagram'da da çok mesajlar vardı. Yani hem yolculuk var, hem eve gelince dinlenme süreci var, hem hastalık süreci var. Yani e, özelden mesaj attım, bakmıyor musunuz e, diyen arkadaşlara da arkadaşlar bu şekilde açıklama yapabilirim. Çünkü e, malum yani e, bu koşuşturmacıların arasında mesajlara heri yani hemen geri dönemedim. Hatta kendi ailemin bile aradığı telefonlara cevap veremedim hastalıktan. E, Çünkü yatıyorsunuz, uyku yapıyor, işte ateş yapıyor gibi gibi. Neyse, şimdi e, bu kaladyum arkadaşlar nasıl dikeceğiz? E, kaladyum ben şimdi e, arkadaşlar şey yapacağım size. Bunun köklerini birazcık e, kök budaması yapacağım, öyle söyleyeyim. Nasıl bir saksıya ekeceğim? Benim böyle dekoratif bir saksım vardı. Ee, yani bunu da üç sene önce yine İstanbul'da bir seradan almıştım. Ee, hoşuma gitmişti. O zaman e, bu dekoratif saksılar yeni yeni çıkmıştı. E, heves ettim. Ben de aldım o zamanlar. E, ne var bunda? Arkadaşlar bunda e, hem kaktüs sukulent toprağı var, hem de normal çiçek toprağı var. Ben onları bir harmanladım ve bu şekilde bir dikim yapacağım. Ama bunu da ne ekmişler? E, normal e, torflu bir çiçek e, toprağını dikmişler bunu. Arkadaşlar bunun dibinde yumruları var. E, mesela kışın eğer siz bunu e, salonunuzda böyle m, hafiften güneş gören bir yere koymazsanız bu yapraklar dökülecek ama ilkbaharda havanın ısınması birlikte bu yapraklar yani yumrulardan tekrar yeşermeye başlıyor. Hiç korkmayın. Öldü de sanmayın. Kışın genelde uyku pozisyonuna geçiyorlar. Baharla birlikte de tekrar yeni yapraklar vermeye başlıyorlar. Ama kesinlikle suyunu ihmal etmeyeceksiniz. Nemi çok seviyor. Işığı, bol ışığı seviyor, sıcağı seviyor ama güneş ışığı kesinlikle görmeyecek. Güneş ışığı gördüğünde arkadaşlar bu yaprakların kenarları kahverengi olup yavaş yavaş kurumaya başlıyor. Çünkü serada böyle birkaç tane saksı o şekilde e, hatta elime denk geldi, onları almadım. Bu, bunu seçip almıştım. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl dikeceğim? Öncelikle saksıdan e, alacağım dediğim gibi. Yani şu şekilde. Bakın direkt geliyor zaten. Şöyle. Bakın toprağında da yavaş salınımlı gübreler var. Görünüyor zaten. İthal bir çiçek olduğu için biliyorsunuz ithal yerlerde hep bu şekilde yavaş salınımlı gübrelerden konuyor. Yani ithal yerler derken ithal üretim yeri olanlar. Bakın bu yavaş salınımlı gübreleri de buraya kattım. Şimdi biraz kök budaması yapacağım. Hemen onu da yapayım. Bahçenin öbür köşesinde geliyorum. Çünkü ben bu toprakları atmıyorum. Dediğim gibi şu tahta perdeli kısmında hemen böyle kökünü birazcık alıp top, şeye, yeni saksısına dikiyorum ben.
Evet, bakın yumruları bu şekilde, toprağını da silkeledim. Ee, yavaş salınımlı gübreleri de tekrar ilave ettim. Ee, şunu da göstereyim size, bakın. Kendi toprağımın dibini de göstereyim. Bakın o da bu şekilde. Şimdi direkt dikimini yapıp, suya da ihtiyacı var çünkü diktikten hemen sonra da sulamasını yapacağım. Evet. Yalova'ya arkadaşlar ben çok sık giderim. Eskiden de sık giderdim. Hem turistik gezmek için hem de oradaki seraları yani iki bin ikiden beri ziyaret ediyorum. Hep de söylüyorum kanalımda. Bana Facebook'tan birkaç arkadaş yazmış, sormuş, Nilüfer Hanımcığım kaça aldınız, nereden aldınız diye. Onlara da cevaplarını verdim sağ olsunlar. Çünkü ben Instagram'da bir paylaşım yaptığım zaman o paylaşımım direkt Facebook'a da düşüyor. Yani eğer Facebook'tan beni takip edip yorum yazan arkadaşlar varsa gönül koymayın. Çünkü ben Facebook'a her zaman giremiyorum ama bildirim geldiğinde de mesajlara cevap vermeye çalışıyorum dediğim gibi. Bakınız böyle güzel beton bir saksıya bunu diktim ve sulamasını da hemen yapacağım arkadaşlar. Çünkü nemi çok seviyor. O nedenle hemen suyumu da doldurmamışım bu arada, unutmuşum. Hemen buradan suyumu da dolduruvereyim. Evet, şimdi sulamasını da yapalım güzelce. Evet, biliyorum bu tarz hoya bitkileri şu anda çok revaçta. Merakla da ilgiyle de alınıp yetiştirilmeye çalışılıyor. Yani evinde değişik renkler ve bitkiler sevenler için yani paha biçilemez bir bitki bence. Ben dediğim gibi Belçika'da bunun çok çeşitleri, çok türleri var ama orada almak istemedim Türkiye'ye geleceğim için. Burada da böyle önüme denk geldi. Uygundu fiyatı, aldım. Biraz bol bol suluyorum. Çünkü seradan geldi ve çok da sağlıklı. Evet, sulamasını da yaptık.
Şimdi çoğaltılmasına gelince arkadaşlar, bunun çoğaltılması e, tabii e, biraz daha farklı. Yani sukulentler ve diğer sardunyalar gibi değil. Nedir? Bunun mesela yumruları arttıkça arkadaşlar şu dibindeki bakın şuralardan o yumruları zaten anlarsınız. Bakın her kök bir yumru zaten. Yani şöyle göstereyim. Her kök bir yumru olduğu için bu her, bunları mesela toprağını eşeleyip bu yumruyu buradan alıp başka bir saksıya ektiğinizde zaten çoğalacak otomatikman. Yani e, çoğalması yine bu çiçeği nasıl e, artık büyütüyorsak, nasıl bakımını yapıyorsak ona bağlı. Eğer e, güzel bir şekilde bu kaladyumunuza bakıyorsanız e, bol bol yumrular verecektir zaten ve o yumruları ayırarak e, zaten çoğalttığınızda o yumru başka bir yumrular yapacak. Yani zincirleme otomatikman çoğalacak. Yapraktan tutmaz arkadaşlar bu, çünkü yumru bu. Yani mutlaka deneyen olmuştur yapraktan tutar mı diye. Yani tutmaz. Ee, bu tür biliyorsunuz sümbül e, vari diyeyim ben size. Biliyorsunuz sümbüllerin de bu tarz soğanları oluyor. Ve o tür çiçekler e, yumrularını çoğaltarak, üreterek daha doğrusu çoğalıyorlar. İşin özeti. Ee, dediğim gibi bol ışık alacak. Mesela şu anki ortam iyi arkadaşlar ama kışın mesela benim burası veranda, burada durabilir yazın. Ama kışın burada duramaz. Bunu tabii salona almak lazım. Eğer salonunuz çok güneş alıyorsa filtrelenmiş ışık altında büyüteceksiniz. Yani tül arkasından olabilir. Ee, ya da bol ışık alacak ama güneş almayacak direkt arkadaşlar. Yaprakları yanıyor dediğim gibi. Ama çok da güzel, çok da dekoratif bir çiçek. Ee, mesela ev hediyesi için de çok e, bence e, hani hora geçecek bir çiçek diyeyim ben size. E, tabii benim gibi uygun fiyata bulduysanız, ama dediğim gibi bazı yerlerde bu çiçeğin fiyatı çok çok pahalı. Hatta az önce bir arkadaşımla yazıştık Sakarya'dan. O da kaktüs sukulent e, koleksiyonu var. Yani o da fiyatını duyunca çok şaşırdı. Abla dedi kaça aldın? Dedim yetmiş beşe aldım. E, dedi ki çok uygun almışsın, nasıl buldun falan diye sordu böyle. Ona da tarif ettim zaten. O da mutlaka gidip alacak. E, yani ben böyle şeyleri paylaşıyorum. Paylaşmakta da bir sıkıntı görmüyorum. E, gibi gibi. Evet arkadaşlar, arkadaki sukulentler için de e, biraz malzemeye ihtiyacım var. E, onları aldığımda zaten onların da dikimine başlayacağım. E, yani aslında var ama gözüme az göründü. E, yani biraz daha fazla malzeme olursa toprak açısından daha güzel aranjmanlar olacak onlar tabii. Hem yakın çekimde göstereceğim size onları. Şimdi Covid sonrası ilk videomu çekiyorum ki hani sizler de benim iyi olduğumu görün diye. Ee, yani e, yaklaşık bir haftanın ardından yani <laughs> toparlandık. Gayet çok şükür iyiyiz dediğim gibi. Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. İyilik yapanlarınız bol olsun. Hoşça kalın.